Evet arkadaşlar, bugün size oyuna daha gelmeden Buzz Işık Yılı karakterini nasıl deneyeceğinizi göstereceğim. Önce karakter yerine girin. Sonra enderliği herhangi bir şeye ayarlayınız. Ben en çok kupayı ayarlamak istiyorum. Sonra aşağı doğru inin. Bakın Buzz Işık Yılı burada. Buradan deneyebilirsiniz normal karakterler gibi. Sonsuz güçte verilecek ve elli kademede verilecek. Ve arka planı da böyle. Ustalığını göstermek istiyorum. Böyle bir şey. Normal karakterlerin arka planı böyleyken onun arka planı böyle. Görmüştünüz zaten bunu. Star, Star Talk'ta söyleyemedim. Neydi ismi onun ya? He. Buradan deniyoruz şimdi. Eğitim alanında bir deneme yapacağım. Girdik. Tamam. Şöyle ateş ediyor. Ultisini göstereyim. Şöyle bir ultisi var. Birazdan hiper şarjını göstereceğim. Bekleyin. Vuramadım bir ya. He. Tamam, hiper şarjlı ultisini şurada deneyelim. Şöyle bir şey. Çok güzel bir karakter bence. Ben beğendim. Ne kadar hasar vereceğim? Sen de bana biraz ver. Tamam, çok hasar vermiyor bu karaktere. Zaten hasar vermediğini biliyorsunuz eğitim alanında oynadıysanız. Arka arka yapmıyor tam. Tamam, bence artık videoyu bitirebilirim. Her şeyi anlamışsınızdır bence. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Ben bir daha anlatırım anlamadığınız şeyleri. Tamam. Bay bay, görüşürüz.
Çok eğlenin arkadaşlar.